Kaydet değil. Evet, şimdi bu daha önceki yaptığımız şeylerde bu kısmi türev nasıl ortaya çıkıyor ona bakmamız lazım. Ondan sonra evet, onu nasıl yapacağımıza bakacağız. Aslında burada bir şeyler var ama ben acaba onun dışında bir problem düşünüyorum. O problemi ilk önce bir yapayım. Ondan sonra şey yapayım. Tam diferansiyel var. Evet. Neyse kısmi türevden devam edelim. Sonra şey yapalım, geçelim ona. Şimdi bu şeyi tamamlarsınız siz bu soruyu. Evet. Evet, sesim geliyor mu?
Geliyor hocam.
Ha tamam, şimdi internet hafif bir yavaşladı da ondan sonra şey oldu. Ben size başka bir şey gösterecektim de. Bunu yapalım bakalım ya. X, Z eşittir diyelim. X çarpı F bölü F Y bölü X. F herhangi bir fonksiyon eksi x kare eksi y kare biçiminde tanımlansın. Burada f'i C2 sınıfından alalım. C1 yeterli mi acaba bir bakayım. C1 yeterliymiş. C1. C1 ne demekti? Olmak üzere. Birinci mertebeden neydi? Türevlenebilir. Türevi de sürekli olacaktı, değil mi? X çarpı zx artı y çarpı zy o da eşittir z eksi x kare eksi y kare denklemini sağladığını, denklemin bir çözümü olduğunu gösteriniz. Şimdi şöyle yazalım. Z'nin çözümü olduğunu gösteriniz. Benim bir screenshot almam lazım. Onu da alayım. Onu da sisteme atalım. Ondan sonra onları toparlayacağız mecbur. Evet. Burada ne yapacağız? F'in C1 sınıfından biliyoruz. Bilmem ne. Bu eşitliği sağlar mı arkadaşlar? Ona bakacağız. Şimdi Z'nin neye göre türevini istiyor? X'e göre türevini istiyor. Z belli zaten burada. Burada değişken değişimi yok. Yani U'ya ve V'ye göre yazım falan yok. Bu soru bildiğiniz. Burada yerine koyduğunuz zaman aynı eşitlik çıkıp çıkmadığına bakacağız. Yani şu sol tarafı bulacaksınız. Eşiti buna eşit mi diye bakacağız. Tamam. O kadar, başka bir şey yok. Z'miz de buna eşitmiş. Z buna eşitse X'e göre türevi ne olur? Şu Bekleme odasını kapatayım. Herkes isteyen girsin. Şimdi burada ne yapacağız? Gördüğünüz gibi 3 tane terim var. Aralarda fark var. Bunda da çarpım var. Çarpıma özellikle dikkat edeceksiniz. Çarpımda hem bu terim hem de şurada gördüğünüz terimin ikisinde de x var. O yüzden ne yapacağız? Çarpmanın türevini alacağız. Diğerleri toplama ve çıkartma gibi göz önüne alacağız. Şimdi o zaman burada çarpmanın türevini alacağız. X'in türevi nedir? 1'dir. O zaman ne kaldı? F, y bölü x kaldı. Artı dedik. X bu sefer yazdık. Bu sefer f'in türevi. F'in türevini alırız. Ondan sonra y bölü x. Tamam. Sonra da içinin türevi. Y bölü x'in neye göre türevini alacağız tabii ki? X'e göre türevi. Eksi x karenin türevi 2x. Y karenin türevi 0. Bu x'e göre türevidir. Devam edelim. F y bölü x artı x çarpı f türevi. Y bölü x çarpı ne olacak? Y bölü x'in türevi ne olur? İsterseniz bunun basit yöntemi y çarpı x üzeri eksi 1 diye yazmak. Eksi 1'i başa atarsınız. Y zaten orada bir neydi? Sabit x'e göre baktığımız zaman onu hiçbir zaman türevine almıyoruz. Y'yi dışarı atıyoruz. Geri kalanın türevini aldığımız için burada y çarpı eksi 1'i dışarı attık. X üzeri eksi 2 yaptı. Bu da o zaman y çarpı x üzeri eksi 2. Bir de önünde eksi var. Bunu unutmayalım. Eksiyi buraya koyduk. Parantez aldık. Tamam. Eksi 2x. Uygun şeyleri yaptıktan sonra ne olur? Şu x kare ile eksi, x üzeri eksi 2 ile bu gider. Aşağıda kaldı sadece. Şuraya eksi yapıyorum. Eksi y bölü x. Şurayı sileyim. Artık görünmesin. Çarpı ne kaldı? F türev y bölü x var. Eksi 2x. Şunu unutmayın. Bak bu f türev y bölü x nedir? Yani x'e göre türev de y'ye göre türev de olabilir. İkisi de aynı şeydir. Nedenini söyleyeceğim şimdi. Siz hatırlarsanız cos kare mesela x çarpı y'nin türevini alın desem, ben size x'e göre türevini alın desem. Şu çıkacak. İki tane cos y x çıkacak. Şimdi bu şey dediğimiz şey, bakın bu f ya. F'in türevi dediğimiz şey bu. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Bir de sinüs yapıyorsunuz. Sinüs yx. Bu da f'in türevine dahil. Şu. Şu tamamen f'in türevi. Sonra bir de için türevini alıyorsunuz. Neye göre? X'e göre. X'e göre alırsanız çarpı y dersiniz. Aynı şeyi bir de arkadaşlar y'ye göre türevlerseniz ne olur? Tamam mı? Yine aynı şey olacak. Bak iki tane kosinüs xy ya da yx fark etmez. Sonra eksi sinüs olacak. Pardon, onu da eksi yazalım. Eksi sinüs yx olacak. Ondan sonra bakın bu yine f türev. Bu da f türev.
Çarpı ondan sonra içinin türevi. İçi ne? X, y. X, y'nin türevi ne y'ye göre? X'tir sadece. Burada dikkat ederseniz şununla şu aynı. Bu ikisi de aynı. Farklı olan şey içinin türevine geldikten sonraki kısım. Yani ben buraya eğer f türev buna yazdım, x'e göre türev aldım, f türev yazarsam y'ye göre aldığım zaman da yine f türev yazacağım. Bunların ikisinin de birbirinden farkı yok arkadaşlar. Y'ye göre türev de aynıdır. Şöyle yazsanız da şöyle de yazsanız bu ikisi de aynıdır. Tamam mı? O yüzden bunu x'e göre türev ve y'ye göre türev yazmaya gerek yok. Sadece f türev yazmanız yeterli burada. Anlaştık mı? Ama ondan sonraki mevzu, yani x'e göre türev almak ve y'ye göre türev almak önemli. Bak buraya x yazdık. Az sonra y yazacağız. Şuraya bak. İçinin türevini alırken bak buraya x'e göre türev yazacağım. Y'ye göre türev yazdığımız zaman işler değişir. Şimdi y'ye göre türev yazalım. Y'ye göre türeve baktığımız zaman bakın fonksiyon yine buradaydı. Burada y yok. O yüzden x orada sabit gibi. O yüzden bizi ilgilendirmiyor. X çarpı yazdık. Onun hiç türevini almıyoruz. Kimin türevini alacağız? Fy bölü x'in. İsterseniz ben ilk önce böyle yazayım. Y'ye göre türev. Eksi x karenin türevi 0. Y karenin türevi eksi 2y. O da eşittir. X çarpı. Şimdi bunun türevini alacağız. Bakın yine f türev y bölü x yazdım. Hiç şey yazmıyorum bakın gördüğünüz gibi. Y'ye göre türev falan yazmama gerek yok. Demiş az önce söylediğim gibi hepsi aynı. F türev, f'in x'e göre türevi, f'in y'ye göre türevi, bunlar aynı şeyler. Evet ama şuraya geldiğimiz zaman işler değişiyor. İçindeki fonksiyonun türevine geldiğimiz zaman bu sefer y'ye göre türev alacağız. Az önce x'e göre almıştık. Eksi 2y o da eşittir. Sayfa ne çabuk bitti ya. Ha, şeyinden de diğerinden devam etmiş. Evet. Eksi 2'ye buradan devam edersek x çarpı f türev. Bak sadece f türev yazdım. İçini de yazmıyorum. Y bölü x'in türevi ne olacak? 1 bölü x olacak arkadaşlar. Y'nin türevi çünkü 1. 1 bölü x de nedir orada? Çarpan şeklindedir. Eksi 2y. Bize kala kala şunlar da sadeleşirse f türev eksi 2y kaldı. Şimdi bu ikisinin toplamı, tamam mı? Bana şey verdiğini söylüyor. Adını sen getir. Ne veriyormuş? Şu olduğunu veriyormuş. Şöyle topladığım zaman z eksi x kare eksi y kareye eşit olduğunu söylüyor. Ona bakacağız. Eğer eşit değilse zaten yanlış yapmışız demektir. Ya da soru yanlıştır. Ya da çözüm olup olmadığını sormuştum. Çözümü değildir diyeceğiz. Anlaştık mı? Şunları birbirine eşit yakalarsak çözümüdür. Değilse çözümü değildir.
Evet. Tekrar geldik. X çarpı zx. Buradaki denklemi yazıyorum. Artı y çarpı zy yazdım. Şimdi bu bulduğumuz şeyi z'nin x'e göre türevini x ile çarpacakmışız. X ile çarparsak x f oldu bu. Devamını yazmayacağım. Eksi y çarpı f türev oldu. Bakın buradakini şey yaptım. Bir de bununla çarptıktan sonra 2x kare oldu. Hemfikir miyiz? Bunu da y ile çarpacakmışım bu alttakini. Y çarpı f türev oluyor. Eksi 2y kare oluyor. Şimdi bunlar birbirini götürdü arkadaşlar. Burada kala kala x çarpı f eksi 2x kare eksi 2y kare kaldı. Peki bu istediğimiz şeyi veriyor mu? Bakalım. Z eksi x kare eksi y kare eşit olur mu? Şimdi burada şey yapmamız lazım. F'in yerine şunu yazabiliriz. Eşittir diyorum. F'iniz şurada şuraya çekiyorum. Tamam mı? F'iniz burada neye eşitse onu yazalım. Bunu da bu tarafa atarsak z artı x kare artı y kare bölü x'e eşit arkadaşlar. F'i çektim burada. Burada f gördüğüm yere onu yazıyorum. Onu yazarsam o şuradaki x ile bunun paydasındaki x gidecek. Bana kala kala z artı x kare artı y kare kalacak. Eksi x kare eksi y kare 2y kare. Bunlar sadeleştirmesini yaptık. Şununla da şu gitti. Kala kala bize z eksi x kare eksi y kare kaldı. Şimdi eşitliğin sağ tarafıyla aynı mı? Aynı. Demek ki o zaman bizim buradaki gördüğünüz anlamda z fonksiyonumuz bu denklemin çözümü olmuş oldu. Her iki tarafta birbirine eşit olmuş oldu. Anlaştık mı? Var mı anlaşılmayan bir şey? Evet, herkes anlamış. Mükemmel. Tekrar söylüyorum. F bilinmeyen bir fonksiyon. X'e göre türevi de y'ye göre türevi de aynıdır. İçinde ne olduğu önemli ama. Birkaç tane şey sorusu daha çözelim. Kısmi türevle ilgili. Başka fonksiyonların kısmi türevle ilgili örnek. Az önceki yaptığımız soruya benzer sorular yapalım. Mesela şunun kısmi türevini istiyoruz diyelim. İşte z'miz bu olsun. Z'nin x'e göre ve z'nin y'ye göre kısmi türevlerini istiyoruz diyelim. Tamam. Z'nin x'e göre kısmi türevi ne olur? Baktığınız zaman bu sinüs ne olacak? Kosinüs olacak arkadaşlar. Sonra aynısını yazıyorsunuz. Ondan sonra ne yapacaksınız? X kare içindeki fonksiyonun x'e göre türevini alacaksınız. Yine kosinüs yazdık.
Eksi y çarpı bunun x'e göre türevi. Y var burada toplam olarak, onun türevi 0 olacaktır. X kare y var. Y sabit. Y'yi çarpan olarak yazdık. X karenin türevini alacaksınız. O da 2x. Z'nin y'ye göre türevi yine aynı şekilde. Bakın sinüs yine kosinüse dönüşüyor. Tamam. Size aynı olduğunu söylemiştim. Bunu f gibi düşünürseniz, az önceki fonksiyon gibi düşünürseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Fonksiyonumuz böyle bir şey olursa, bakın burada f türev var. Gördünüz mü? F türev ikisi birbirine eşit. Gördünüz mü? Bu x'e göre türev, bu y'ye göre türev normalde ama ikisi de aynı. Devam edelim. Sonra da x kare y eksi y'nin y'ye göre türevi. Aynısı var. X kare y, x kare nedir? Sabittir. Onun türevini almıyoruz. Y'nin türevi 1 çarpı 1 dersiniz. Eksi y'nin türevi 1. Yani x kare eksi 1. Bunlar bizim kısmi türevlerimiz. Bu şekilde bulacaksınız. Sorusu olan varsa sorsun.
Kaç ayında?
Evet. Şimdi bunun türevleyelim. Z'nin x'e göre türevini alalım. Z'nin y'ye göre türevini alalım. Nedir? Z'nin x'e göre türevi. Gördüğünüz gibi ln kare var. Ne yapıyorduk? O 2'yi bir başa atıyorduk hatırlarsanız. Sonra ln yazıyorduk. Aynısını yazıyorum. Aynısını yazmamak için boşluk bıraktım. Burada bitti. Sonra içinin türevini alacağız. Bakın için türevini yazacağız. İçini neyse içinin içindeki ne varsa. Sinüs x, y yazdım. X'e göre türevliyorum. Oraya bir x yazdım. Bölü kendisinin aynısı. Tamam. Buradan eşittir 2 ln aynısını buraya geçirirsiniz. Şimdi bunu x'e göre türevleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arada eksi var. Bunun türevini alacağız. O 3x kare yapıyor. Eksi sinüsün türevi kosinüs. Doğru mu? Sonra da içinin türevini alacaksınız. Sinüsün kosinüs oldu içinin türevi. Yani x çarpı y'nin türevi. Neye göre türev? X'e göre türev. O da bize y verecek arkadaşlar. Aşağıda da yine x küp eksi sinüs xy var. Y'ye göre türev aynı. Az önceki söylediğim gibi. Bakın bunu getirdim buraya koydum. Hiç farkı yok bundan. Ondan sonra x küp eksi sinüs x y'nin neye göre türevini alacağız? Y'ye göre türevini alacağız. X küp eksi sinüs x y O da eşittir 2 ln nokta nokta çarpı. Şimdi bunun türevini alacağız. Neye göre? Y'ye göre. X küpün türevi 0 biliyorsunuz. Çünkü y yok içinde. Arada eksi var. Eksi dedik. Sinüsün türevi ne olacak? Yine kosinüs olacak. Ondan sonra x çarpı y var burada içinde. X çarpı y'nin y'ye göre türevi. O da x yapacak sadece. Bölü x küp eksi sinüs x y olarak ortaya çıkar. Başka bir soru yapalım şimdi de ve yüksek mertebeden türevle ilgili soru yapacağız. Z'miz mesela ne olsun? Zor olmasın, çok kolay da olmasın. Ne olsun? Ya basit bir şey olsun. Kosinüs x kare y olsun. Ya da tanjant da olabilir de neyse. Ben ikinci mertebeden türev istiyorum. Az önce bir önceki derste yapmıştık zaten. İlk önce bunu bulabilmeniz için bu iki kere türev demek arkadaşlar. İki kere x'e göre türevlemişsiniz. Kimi? Z'yi. Bu ne demek? İlk önce x'e göre türevlerim. Sonra bir daha türevlerim. İki defa x'e göre türevlerim. İlk önce bunu bulmak zorundayız. Tamam. Z'nin x'e göre türevini bulmak zorundayız. Daha sonra tekrar onu ne yapacağız? Türevleyeceğiz anlamına geliyor. Burada herhangi bir değişken değişimi yok. O yaptığımız sorularla bunun arasında fark var arkadaşlar. O yüzden soruyu iyi anlamanız lazım. Biz burada istediğimiz tek şey var. Z'nin x'e göre ikinci mertebeden türevinin ne oldu? Başka bir şey istemiyoruz. İkinci mertebeden türev demek ilk önce birinci alacaksınız, sonra ikinciyi alacaksınız. Bir de göstermenizi istediğim şey var. Şunlar birbirine eşit olduğunu göstereceksiniz. Pardon. Şöyle sileyim. Bunun hepsini birinci mertebeden yaptıktan sonra zaten daha kolay göreceğiz. Yine ikinci mertebeden türev. İlk önce y'ye sonra x'e göre türev. Bunlar eşit mi diye bakacaksınız. İlk önce x'e sonra y'ye göre türev. Şunu unutmayın. Bu gösterimde tekrar söylüyorum. Bu birinci türev. Yani ilk alınan türev. Bu da sonradan alınan türev. Bu da ikinci türev. Sıralama olarak bu birinci türev, bu ikinci türev. Eğer bunların eşitlerini yazmak isterseniz diğer türlü nasıl yazacaksınız? İlk önce birinci türev alındığı için z'nin y'ye göre türevi. Sonra da kim alınmış? X alınmış. X. Bu da ne demek? Z, Y, X.
Bu ne demek? Tekrar ilk önce x alınmış. O zaman z'nin x'e göre türevi. Sonra kim alınmış? Y alınmış. Ondan sonra parantezden sonra bu. Sıralama değişmiyor dikkat ederseniz. Tamam. Ondan sonra bu neye eşit oluyor? Z, x, y. Bunlar birbirine eşit olduğunu gösteriniz dedik. Göstereceğiz az sonra. Bunların eşit mi değil mi diye. Ayrıca <clears throat> şimdi x'in ikinci mertebeden türevini bulalım demiştik. Onu bulalım. Ama ilk önce bunu bulmamız lazım. Şöyle yazdık. Z'nin x'e göre türevi nedir? Bakın bunu aldık. X'e göre türevleyeceğiz. Buraya yazdık eksi sinüs x kareye çarpı sonra da içindekinin türevi. Kime göre? X'e göre. X buraya baktığımız zaman x karenin yanında y var. Y sabit. Onun hiç türevini almayız. Çarpı x karenin türevi de 2x. Sonuç olarak yazarsak daha şey olarak bu iki tane x, y bir de eksisi var. Sinüsü sonradan yazmak daha güzel oluyor her zaman. X kareye. Şimdi bunu bir daha x'e göre türevleyeceğiz. Ama şuna dikkat edelim. Arada çarpı var. Burada sinüs var. Sinüsün içinde de x var. Burada da x var. O yüzden çarpımın türevini almak zorundasınız. Ve x'in önündeki katsayı da eksi 2'ye. Tamam mı? Y'yi de onun önüne atarsanız. Eksi 2'ye onun türevini ne yapmıyoruz? Almıyoruz zaten. İsterseniz onu direkt dışarı atabilirsiniz. Türevi alacağınız şey belirli oldu artık. Daha basit. X çarpı sinüs x kare y'nin türevini almak daha mantıklı. Tamam. Eksi 2'ye dışarıda kalsın. Bir tane parantez açtık. Şimdi burada çarpımın türevi var. X'in türevi 1. Sonra sinüsü yazıyoruz. Ondan sonra artı diyoruz. Tamam. Sonra ne yapacağız? X çarpı bunun türevini alacağız. Kosinüs x kareye az önce yapmıştık. X kare y'nin türevi ise 2xy. Kapattınız. Sonra bu eksi 2y'yi hepsine dağıtabilirsiniz. Ne oldu? Burada x 2x eksi 4 ne oldu? X kare y kare kosinüs x kare y olarak elde edilmiş oldu. Bu kenarda kalsın. Bunu bulmuş olduk. İkinci mertebeden türev. Size ödev olarak şunu vereceğim. Bunu da siz bulacaksınız arkadaşlar. Bu ikisi birbirine eşit olmak zorunda değil. Bunu unutmayın. Bunlar birbirine eşit olmak zorunda değil. İkinci mertebeden x'e göre türevle y'ye göre türev aynı olmak zorunda değil. Bu ödev size kalsın. Şimdi benim yapmak istediğim şey ise z'nin x'e göre türevini almıştık. Az önce söylediğim gibi. Hangisi ikincisi? Şunu hesaplamak istiyorum. Tamam. Çünkü ilk önce x'e göre türev, sonra y'ye göre türevdi. Ben de x'e göre almıştım zaten. Onu kullanacağım. Şöyle yazalım. Bunu tekrar açayım. Y'ye göre türev.
X'e göre türev, türevin y'ye göre türev alışı. X'e göre türev alışı belli. Şu. Gördüğünüz gibi onu oradan alacağız. Onu alıp o diğerinin içine atalım. Bakın burada. Tamam. Buraya 1 diyeyim. Burada 1'i kullanacağımızı gösterelim. Y'ye göre türev. O da eşittir. Burada 1'in artık kendisini yazdım. Ondan sonra onu y'ye göre türevleyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi az önceki muhabbetin aynısı. Bir çarpım var. Burada 2x var gördüğünüz gibi. Y'den bağımsız çarpım halinde. Onu dışarı atalım. O sabit çünkü. Onun türevini almak zorunda değiliz. Ve türevini almamız gereken şey eksiği de attık. Y çarpı sinüs x kare y'nin türevini alsak yeterli bizim için. Tamam. Evet. Bunun türevini alsak yeterli dedik. Eksi 2x çarpı y'ye göre türevi. Y'nin türevi 1. Sinüs x kareye kapattınız. Artı y çarpı sinüsün türevi kosinüstü x kareye çarpı bunun içinin türevi. Şimdi y'ye göre türev alıyoruz. O yüzden x kare kalır burada sadece. Tamam. Sonuç olarak eksi 2x çarpı sinüs x kareye artı yine eksi x kare var burada. Küp mü oluyor? Evet. Şimdi benim göstermek istediğim şey şu. Bunu bulduk. Şu sağ tarafı bulduk. Tamamdır. Şimdi sol taraftakini bulacağız. Ama sol taraftakine bakarken pardon. X ilk önce evet. O şuna eşit demiştik. Y'ye göre demin türevini hiç almamıştık. Şimdi y'ye göre türevini alalım z'nin. Z neye eşitti? Z eşittir kosinüs x kare y. Evet. Şimdi ilk önce y'ye göre türevleyeceğiz. Sonra çıkacak şeyi ne yapacağız? X'e göre türevleyeceğiz. Şuna dikkat ediyorsunuz. Buna eşit olduğunu göstereceğiz en son. Bu bulduğumuz şey buna eşit olmak zorunda. Değilse yanlış yapmışız demektir. Şimdi z'in y'ye göre türevi. Şuraya getirdik. Yine sinüs olacak ve eksi olacak. X kare y. Çarpı içindekinin türevi. Neye göre türevliyoruz? Tekrar unutmayalım. Y'ye göre türevliyoruz. X kare zaten sabittir. Onu hiç türevlemiyorum. Yani şunu yapmaya çalışıyoruz.
X kare sabit. Onun türevini almayacağız. Y'nin türevi. O da x kare kalır sadece. Tamam. Şimdi bunu x'e göre türevleyeceğiz. Eksiyi dışarıya atalım. Bakın burada x kare var. Bunun içinde de x var. O yüzden çarpımın türevini alacağız. Sinüsün türevi kosinüs arkadaşlar. Çarpı içinin türevi. Neye göre demiştik? X'e göre türev. O da 2xy yapacaktır. Çarpı bunu yazıyoruz. X kare türevini almadan. Tamam. Artı dedik. Bunu bu sefer sinüs olduğu gibi yazacağız. Çarpı x karenin türevi. X karenin türevi ne? 2x. Şimdi bunlar birbirlerine benziyorlar mı? Bakın bakalım.
Benziyor hocam.
Evet, 2 ile 3'e bakıldığında benziyor mu? Aynı mı? ZXY eşittir ZYX olduğu görülür.
Hocam bir yerde bakayım eksi oldu. Bu da eksi oldu.
Eksiyi dağıtacaksınız zaten.
Aynısı hocam.
Aynı.
Aynısı hocam, aynısı.
Aynısı. 2 ve 3'e bakıldığında bu ZYX ile ZXY'nin birbirine eşit olduğunu görürsünüz. Şimdi bizim Z'miz ikinci mertebeden değil her mertebeden türevlenebilir. Her mertebeden. Ne kadar alırsanız alın fark etmez. O şimdi bizim için ikinci mertebeden türevlenebilir olması yetiyordu zaten. İkinci mertebeden türevlenebilir bir fonksiyon için şu her zaman sağlanır arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bu her zaman ne yapılmış? Sağlanabilirmiş. Genelde böyle paydası sıkıntı olan fonksiyonlar, böyle tanımsız olan fonksiyonlarda sıkıntı oluyor. Anlaştık mı? Şimdi dersimizi ne oldu? Yarım saat oldu mu yaklaşık? Yarım saat oldu. Saat 55 4'te mi? 4'te görüşürüz. Tamam. Saat 4'te tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Atarım ben linki sonra yine. Tamam mı?
Sağ olun hocam. Teşekkürler.
Tamam hocam, teşekkürler.
4'te.